Herkese merhaba. Uzun zamandır bir e-kitap okuyucu kullanıyorum. Fakat kullandığım model bu Kindle Keyboard dedikleri, işte bu klavyeli olan ve arkadan aydınlatması olmayan bir modeldi. Görece biraz eski ve artık şarjı az gitmeye başlamıştı. Aslında şarjından ziyade en büyük benim için dezavantajı arka aydınlatması olmadığı için gece uyumadan önce kitap okumak istediğimde ekstra bir ışığa ihtiyaç duyuyordum ve bu bazen işte rahatsız edici, bazen daha göz yorucu bir durum haline geliyor. Hem de artık klavyeli, yani dokunmatik olmayan bir modeli kullanmak epey zorlaşmıştı benim için. Bir diğer durumu da içerisine sözlük yükleyip biliyorsunuz ki kitap okuyucularda farklı dildeki kitapları okuyabiliyorsunuz ve dokunmatik olması bilmediğiniz kelimeler için oldukça da pratik oluyor. Böyle de bir şey yapmaya başlayacakken artık dedim Kindle'ımı değiştirmeliyim. Bu arada kuşla aynı odada şu an <laughs> video çekiyorum ve onun sesini duyuyorsunuz. Kusura bakmayın. Şimdi ben ürünü Trendyol'dan aldım. Aldığım satıcıyı da aşağıya bırakırım linkini. Çünkü çok memnun kaldım. Kesinlikle bir anlaşmalı ya da sponsorlu bir video değil bu. Dün sabah aldık ve bugün saat akşam 6 gibi geldi. Express ile gönderdiler. Trend Express'le gönderdiler. Şimdi nasıl gelecek bilmiyorum tabii. Yani şeyi açmadım, paketini. Birlikte açalım. Korunaklı mı, nasıl sarmışlar vesaire, o konuda yorum yapamayacağım. Birlikte göreceğiz. Ama en azından hız konusunda oldukça iyiler. Yani hemen hemen verdiler. O gün aldım, sabah aldım, sabah saatlerinde ve öğlen kargoya verdiler. Burada bir çöküklük var ama şu an sağlam duruyor. Şöyle göstereyim. Biraz şurası ezilmiş gibi kutusunun. Umarım kendisinde bir hasar, bir sıkıntı yoktur. Bu Kindle Paperwhite 4 modeli. Model konusunda çok kararsız kalmadım. Çünkü aklımda zaten Amazon'un bir ürününü almak vardı. Diğer işte Kobo vesairelere kaçmadım. Onibooks'lara baktım. Fakat benim için pahalılardı. Yani benim kendim Kindle için ayırdığım bütçe için fazlalardı. O yüzden bunu tercih ettim. Renk konusunda çok kararsız kaldım. Aslında siyah almak istedim. Fakat sonra dedim ki ya hani ilk defa böyle renkli bir kitap okuyucu aslında görüyoruz. Biraz daha renkli bir şeye kaçayım dedim. Yeşil olanını beğendim. İşte böyle telefonumla aynı renk olsun falan diye. Sonra bir siyah düşündüm. Mavisini de beğenmiştim. Eşim de sonra mavisini beğenince muhtemelen ki o da kullanacaktır. Twilight Blue rengini seçtik. O yüzden.
Şimdi açıyorum. Bakalım. Şöyle şuradan. Ama rengi çok güzel. Ve gerçekten çok küçük bir e-okuyucu. İnanın ki videolarda çok daha fazla büyük duruyor. Fotoğraflarda bazen gördüm böyle, abi ne kadar ufakmış. Çünkü böyle çeşitli objelerin yanına koyduklarında insanlar anlıyorsunuz daha fazla. Şöyle söyleyeyim. İçerisinden bir şarj kablosu çıktı. Daha sonra işte böyle küçük bir zannederim kullanma kılavuzu gibi talimatların oldu. Ve Kindle'ımız. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Hazırsak açıyorum. Ay, rengi için çok heyecanlıyım. Çok güzel gözüküyor. Yay! Yani kamerada gözükenden çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim renginin. Üstünde bir ekran koruyucu var mı? Yok galiba. Ben de almadım. Buna hemen bir ekran koruyucu ve kılıf almalıyım. Ve şöyle başlatmak istiyorum. Güzel oldu. Diğer Kindle şu an elden çıkardığım için aslında gösteremiyorum size. Şöyle şu kısım böyle çekiştirmeli falandı. Bu biraz daha farklı şu anda. Hemen başlayalım mı kurmaya? Detaylı yorumunu tabii ki şu an yapmam mümkün değil. Ya da kullanımla alakalı herhangi bir şey söylemem mümkün değil. Biraz kullanmam lazım. Daha önce de bir Kindle kullandığım için aslında biraz daha diğer Kindle'la karşılaştırma imkanım olacak. Şimdi ben boyut konusunda biraz böyle tedirginlik yaşamıştım. Çok mu küçük ya da tam olarak ne boyutta diye. O yüzden sizler için bu videoda şöyle bir kitapla karşılaştırmak isterim. Bu arkadaki normal bir kitap boyutu. Şöyle, hatta kitapla da belki bir kitapçıda ya da kütüphanenizde varsa kitabı da göstereyim. Karşılaştırabilirsiniz.
Şu şekilde. Yani oldukça ufak ve pratik. Aynı zamanda da hafif. Bakalım. Yani okuma hızımı ve okumaya ayırdığım zamanı artıracağını düşünüyorum. Sizlerle yorumlarımı daha detaylı olarak paylaşacağım. Ben şimdi kurmaya ve Kindle'ımı kullanmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.